Sevgili gençler merhabalar. Ben kimya öğretmeni Aygül Demirkol. Geçen dersimizde iyonik bileşikleri görmüştük. Şimdi onunla ilgili bir örneğimize bakalım. Evet, magnezyum ve oksijen arasında potasyum ve kükürt elementleri arasında oluşacak olan magnezyum oksit ve potasyum sülfür bileşiğimizin Lewis yapısını gösteriniz demiş burada sorumuzda. İlk yapacağımız şeyi hatırlayalım gençler. Ne yapıyorduk? İlk önce elementimizin elektron dizilimini yapıyorduk. Magnezyumun elektron dizilimini yapacak olursak atom numarası on iki. Bunun elektron dizilimi iki, sekiz ve iki olmak üzere sınıfla, sıraladık. Gençler, değerlik elektron sayısı son katmandaki elektronlardı. Değerlik elektron sayısı burada ikidir. Magnezyumun değerlik elektronlarını nokta ile göstermesine biz ne diyorduk? Lewis yapısı diyorduk. Lewis yapısında hatırlayın, değerlik elektronlarını yazarken elektronları en uzak yerlere yerleştirecek şekilde yazıyorduk. Devam edelim. Oksijene bakalım. Oksijenin gençler son yörüngesindeki elektronları bulacağız. Bakalım iki, altı diye sıraladık. Son yörüngesinde altı elektronumuz var. Bu altı elektronu oksijenin etrafına dizeceğiz gençler. Dizerken de yine elektronlar bir, iki, üç, dört şeklinde sıralayacağız. Peki. Evet, oksijeni yazacak olursak gençler şu şekilde çiftleşen elektronlarımız var, tekli olan elektronlarımız var. Bu tekli olan elektronlar aynı zamanda aslında bağ yapısını gösteriyor. Anlamı şu gençler, oksijen iki tane elektronu e, ortak e, kullanabilir ya da iki elektron daha alabilir. Hatırlayın, son yörüngesini elektron alarak veya vererek sekize tamamlamaya oktet kuralı demiştik. Son yörüngesindeki elektronu bu verecek, oktetini tamamlayacak. Bu da alarak oktetini tamamlayacak. Magnezyum iki elektron verebilirim diyor. Oksijen ise alabilirim diyor. O zaman biri vermeye, biri de almaya e, meyilli ise ne yapacağız gençler? Magnezyumun elektronlarını alıp oksijene vereceğiz. Peki oksijene vereceğiz ama magnezyum elektron kaybetti. Kaç tane elektron kaybetti? Tabii ki iki tane kaybettiği için artı iki. Bunu yazdıktan sonra gençler elektron alan atomu köşeli parantezin içerisine yazıyoruz ve atomumuzu yazdıktan sonra aldıkları elektronları da getirip burada yerleştiriyoruz.
Dikkat ederseniz gençler, bütün elektronlar artık çift ve son yörüngesinde toplam kaç elektronumuz var? sekiz. E kaç tane elektron almıştı oksijen? iki. Aldığı elektron sayısı kadar da eksi yük ile yüklendi. Demek ki magnezyum oksit bileşiğimizin yapısı bu şekilde olacak. Hangi yapıdan bahsediyorum? Lewis yapısı. Şimdi potasyum ve kükürde bakalım. Gençler potasyumun da ilk olarak, potasyumun ilk olarak elektron dizilimini yapıyorsunuz. iki, sekiz, sekiz ve bir olmak üzere. Toplamda kaç tane oldu? on dokuz. Son yörüngesinde bir elektron var. Demek ki potasyumun son yörüngesinde bir elektron. Bu elektronu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Fark etmez gençler. Oksijene gelelim. Ee, özür diliyorum. Oksijen değil, kükürt. Kükürte gelelim. Atom numarası on altı. Bunu da iki, sekiz, altı olarak dizilimini yaptık. Son yörüngesinde kaç elektron var? altı. Gençler altı elektronu yazıyorsunuz. Şimdi dikkat ederseniz potasyumun bir elektron fazlalığı var. Kükürdün ise iki elektron eksikliği var. Bu iki elektron alacak ancak potasyum bir elektron verecek. Şimdi bu potasyum bir elektronu buna verdi. Peki diğer elektronu nereden alacak? Gençler bundan iki tane alırsanız mümkün olacak bu. O zaman ne diyorum? Bu ikisinin birleşiminde iki tane potasyumu alırsam, iki potasyum her biri çünkü bir elektron verip artı bir yükleniyor. Kükürt ne oluyor gençler? Artık iki tane potasyumdan elektronları aldı. Son yörüngesini sekize tamamladı. Potasyumun her biri bir tane elektron verdiği için artı bir, kükürt iki elektron aldığı için eksi iki. Demek ki bu yapımız nasılmış gençler? iki potasyum bir kükürdün birleşmesiyle potasyum sülfür birleşiği oluşur. Evet, iyonik bileşiklerin örgü yapısı. Gençler iyonik bileşikler en küçük birimi molekül değildir. Neden molekül değildir? Çünkü molekül olabilmesi için ametaller bir araya gelecek, elektronları ortak kullanacak. Oysa ki burada elektron alışverişi var. Bir elektron veriyor, diğeri ise alıyor. Demek ki birim e, burada küçük birim olarak molekül değil. Ne kullanacağız iyonik bileşikler için? Tabii ki birim hücre ifadesini kullanacağız. Birim hücre denildiğinde aklınıza iyonik yapılı bileşikler gelecek. İyonik bileşiklerde zıt yüklü iyonlar, zıt yüklü iyon dediğimde hemen aklınıza ne gelmeli? Anyon ve katyonlar. İtme ve çekme kuvvetlerini dengeleyecek şekilde bir araya gelirler ve düzenli bir kristal yapı oluştururlar.
Bunun için de kristal örgü yapıdadırlar diyebiliriz. Bu yapıda her iyon belirli sayıda zıt yüklü iyon tarafından çekilir gençler. Ne demek istiyoruz? Mesela naci var burada, yemek tuzumuz var. Buradaki tuzumuza bakacak olursak her sodyumun etrafında gençler şu küçükler sodyum, etrafındaki şu büyük daireler ise klordan bahsediyoruz. Her sodyumun etrafında altı tane klorumuz, her klorun etrafında da altı tane sodyum. Yani düzgün bir geometrik yapı var. Gençler burada da demişiz ki sodyum klorür bileşiğinin her biri sodyum iyonunun etrafında altı klor ya da aynı şekilde her klor iyonunun etrafında da altı tane sodyum iyonu var. Ancak siz iyonik yapının adını değiştirirseniz gençler kesinlikle molekül yapısı da değişecek. Mesela burada sodyum klorür görüyorsunuz yapısını. Burada da sezyum klorür tuzu var. Bunun da yapısına dikkat edecek olursanız tuza benzemeyen bir yapı. Demek ki iyonik yapılar kristal örgülü yapılardır ve adı değiştikçe de geometrik şekli ya da görselliği değişiyor diyebiliriz gençler. Evet, iyonik bağdan sonra gelelim ikinci güçlü etkileşimimiz olan kovalent bağ. Gençler kovalent bağ diyorsam aklınıza hemen ametal, ametal atomları gelecek. Ametal, ametal atomları arasında iki veya daha fazla elektronun ortaklaşa kullanımı sonucu oluşan bağ biz kovalent bağ diyoruz. Demek ki kovalent olması için ametal atomları olacak, bir araya gelecek. Bunlar elektronları ortak kullanacak. Biliyoruz ki ametal elektron almak isteği olan elementlerimiz bir araya geldiğinde de ne yapacaklar? Birbirlerine veremedikleri için ortak kullanım olacak. Lewis yapısında ortaklaşa kullanılan elektron çiftlerine bağlayıcı elektron çifti. Ortaklaşa kullanılıyorsa elektronlar bağlayıcı elektron çifti. Bağ oluşumuna katılmayan dış katmandaki elektron çiftine ise gençler ortaklanmamış elektron çifti denir. Ortak kullanılan bir çift elektron bir kovalent bağ demektir. Ve biz bunları çizgiyle gösteriyoruz bağları. Şunu söylüyoruz gençler, iki tane elektron diyelim ki ortak kullanıldı. Bu iki elektron demek aslında bir bağ demektir. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Hidrojen atomları arasında şöyle bir yapı varsa aslında bunun anlamı ne? Hidrojen, hidrojen bağı var burada. Bunun adına ne diyoruz? Kovalent bağ. İşte bu ortaklaşa kullanılan elektronlara da biz ne diyeceğiz gençler? Bağlayıcı elektron diyeceğiz. Demek ki şunlar neymiş? Bağlayıcı.
Evet. Gençler burada hidrojenin yapısını göstermişiz. Evet, diğer sayfamızda da gösterdiğimiz gibi şurada ortak kullanılan elektron var. Burada demek ki iki elektronumuz ve bunlara biz ne diyeceğiz? Bağlayıcı elektron çifti diyeceğiz. Şimdi hidrojen ve flor yapısına bakacak olursak gençler, hidrojen ve flora. Hidrojen ve flor arasında elektronların ortak kullanımı var. Bu ortak kullanım sonucunda şurada bir bağımız oluşmuş. Bu bir bağ demek, hatırlayın, iki elektron demekti. İki elektronumuz var ve biz bunlara ne diyeceğiz? Bağlayıcı elektron çifti diyeceğiz. Peki florun etrafında geriye ne kaldı gençler? bir, iki, üç çiftimiz kaldı. üç elektron çifti de bağ yapımına girmediği için bunlara da ne diyeceğiz? Ortaklanmamış elektron çifti ifadesini kullanacağız. Şimdi gençler bir ifademiz daha var. Diyoruz ki bağın iki tarafında da aynı isimler varsa hidrojen hidrojen gibi, flor flor gibi ya da oksijen oksijen gibi ya da bunun yerine azot azot gibi ifadeler varsa buradaki bağların adına biz apolar kovalent bağ. Apolar kovalent bağ dediğimde aynı atomların bir araya gelerek elektronları ortak kullanması akla gelecek. Apolar kovalent bağ aynı zamanda aklınızda kalsın. Apolar aynı ametal anlamı var burada. Dikkat edelim. Peki aynı değil farklı ise gençler, mesela H F ya da e, H F hidrojen florür ya da gençler mesela amonyağı yazalım. Farklı ametaller gelmişse bakıyorsunuz bağın iki tarafındaki isimler farklı. O zaman bunlara ne diyeceksiniz gençler? Kovalent bağ. Hem de nasıl kovalent bağ? Polar kovalent bağ diyoruz. Şunlar ise polar kovalent bağ. Demek ki bağların uçlarına bakacaksınız. İsimler aynı ise apolar, farklı ise de polar kovalent bağ diyeceğiz. Evet. Şimdi kimyasal bağların iyonik ve kovalent karakterine bakalım gençler. Kimyasal bağ oluşturan atomların elektronegatiflikleri arasındaki farka bakacağız. Elektronegatiflikleri arasındaki fark çok fazla ise sodyum ve klor gibi atomları örnek verebiliriz. İse metalin dış katmanındaki elektronunu ametale verdiği kabul edilir. Bundan dolayı oluşan bağın iyonik karakteri çok yüksektir deriz.
Artı yüklü iyon ile eksi yüklü iyondan bahsediyoruz. Bu gençler hatırlayalım, elektronegatiflik, elektronegatiflik bağ elektronlarını çekme özelliği fazla olan element için kullandığımız bir ifadeydi. Bundan dolayı da hangisi daha çok elektronu kendine çekiyorsa o aldığını kabul ediyoruz. Diğerinin de verdiğini kabul edeceğiz. Evet, burada hidrojen ve flor örneğimizde olduğu gibi kimyasal bağ oluşturan atomların elektronegatiflikleri arasındaki fark çok az ise, yani değerler birbirine yakın ise bu durumda oluşan bağın kovalent karakterli olduğunu söyleriz. Bağı oluşturan atomlardan elektronegatifliği yüksek olan atomun etrafında elektronların bulunma ihtimali daha fazladır. Bundan dolayı bağı oluşturan atomlarda kısmi negatiflik veya kısmi pozitiflik bulunur. Gençler, hidrojen ve flor ikisi de ametal, yan yana gelmişler, elektronları ortak kullanıyorlar. Şimdi diyorsunuz ki flor elektronu çekme özelliği en fazla olan elementti. Hatırlayın atomda gençler, elektronegatifliği en fazla olan elementimiz flordu. Çünkü bağ elektronlarını en iyi çeken bu atomumuzdu. E haliyle elektronları bu kendisine daha çok çektiği için buna kısmi negatif, kısmi negatifi de gençler şu şekilde gösteriyoruz. Kısmi negatif, yanındaki de kısmi pozitif olarak ifade edeceğiz. Kimyasal bağ oluşturan atomlar birbirinin aynısı ise H iki, C L iki, N iki örnekleri çoğaltabiliriz. B R iki, S iki gibi. Bu durumlarda bağı oluşturan atomlar arasında elektronegatiflik farkı olmayacağından ortak kullanılan elektronlar atomların çekirdeği tarafından eşit oranda çekilirler. Gençler şuraya dikkat edin. Hidrojen, hidrojenden bahsediyoruz. E şimdi diyoruz ki aynı atomlar elektron çekme istekleri aynı. Şimdi ben hep bağı şöyle bir halat çekme oyunundaki e, gibi düşünmenizi istiyorum. Şimdi bu ipi iki kişi çekiyor. Bu iki kişinin gücü, kuvveti, ismi, her şeyi aynıysa bir tarafa yönelme olmayacak. Yönelme yoksa tabii ki burada kısmi negatiflikten ya da kısmi pozitiflikten bahsedemeyiz. Ancak farklı olduğunda ne yapacağız gençler? Mesela hidrojenle flor biraz önce gösterdiğimiz yapıda işte bu halat çekme yarışında Güçlü olan kendisine zayıf olanı çekeceği için bu tarafa doğru bir yönelme var. Kısmi negatiflik dediğimiz olay bu. Şimdi bakıyorum hidrojen atomlarımız var. İkisi eşit kuvvette çekiyor. E, haliyle burada bir yönelme olmayacak. Bundan dolayı da gençler bu tür yapılara da zaten apolar dememizin sebebi bu. Bir kutuplaşma yok. Florda bir başka örneğimiz. Evet, burada bir tane sorumuz var gençler. İşlediğimiz yerle ilgili. Diyor ki elektronegatiflik değerleri verilen yandaki elementler için konuşuluyor ve diyor ki magnezyum florür, sezyum klorür ve hidrojen florür bileşiklerindeki iyonik karakteri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bu tür soruları yaparken gençler elektronegatiflikleri verilmişse yapacağınız şey şu. Magnezyum ve flor. Şimdi magnezyum ve kimden bahsediyor? Flor. O zaman bu ikisinin elektronegatifliklerine bakacağım. Bakın bu ikisinin elektronegatifliği, bakıyorum magnezyumun dört, e, pardon magnezyumun bir nokta iki, magnezyumun bir nokta iki, florun ise dört. O zaman ne yapacağım? İkisi arasındaki farka bakacağım. bir nokta ikiye aldığımda burası ne kadar olacak gençler? iki nokta sekiz. Diğerine bakalım. Sezyum ve kloru vermiş. Gençler klor ve sezyumu vermiş. Şu ikisine bakıyorsunuz. Klor ve sezyumu aldığım zaman da klorun elektronegatifliği üç, sezyumun ise sıfır nokta yedi. Çıkardığınız zaman ne olur gençler burası? iki nokta bir. Hidrojen ve flora bakalım. Hidrojen ve flora bakalım şu ikisine. Gençler birinin elektronegatifliği dört, diğerinin iki nokta bir. dörtten iki nokta biri çıkarttım. Buradan da ne olacak gençler bakacak olursam bir nokta dokuz. Elektronegatiflikleri arasındaki fark ne kadar büyükse, aradaki fark ne kadar büyükse iyonik karakter o kadar fazladır. Bakıyorum. Birinci bileşik iki nokta sekiz, ikinci bileşik iki nokta bir, üçüncü bileşiğimiz ise bir nokta dokuz. Haliyle değeri büyük olan magnezyumun iyonik karakteri, magnezyum florürün iyonik karakteri sezyum klorürden, o da hidrojen florürden büyüktür. Yani cevabımız ne olmalı? bir büyük, iki büyük, üç olmalı. Devam edelim. Moleküllerin Lewis yapısı, polarlık ve apolarlığa gelelim gençler. Polar kovalent bağ içeren her molekül polar olmayabilir.
Polar kovalent bağ içeren bir molekülde elektron yük dağılım dengesine bakılarak apolar da olabilir, polar da olabilir. Yani simetrik bir şekilde gerçekleşmişse apolar olabilir. Molekülün polar ya da apolar olduğunu anlamak için molekülü oluşturan atomların atom numaralarından yararlanarak molekülün Lewis yapısı çizilir. Lewis yapısına bakılarak molekül içi bağların polar ya da apolar olduğu belirlenir. Molekülde polar kovalent bağ yoksa moleküle direkt apolar diyeceksiniz. Gençler dizilimi açtınız. Mesela şunu söylemeye çalışıyoruz. Diyoruz ki örneğin şurası. Aslında bunun anlamı ne? H iki. Bu bir moleküldür. Eğer burada polar bir bağ yok. Dikkat edin burada ne var? Apolar kovalent bağ var. Apolar kovalent bağ varsa zaten buna direkt bu moleküle apolar dersiniz. Bundan bahsediyor. Molekülde polar kovalent bağ varsa moleküldeki elektron yoğunluğuna dengeli olup olmadığına bakılacak. Eğer dengeli bir dağılım varsa apolar, değilse de polar diyeceğiz gençler. Molekülde fazla bağ yapan atoma merkez atom diyeceğiz. Gençler bunun anlamı şu. Mesela diyelim ki dört tane, diyelim ki karbon dört bağ yapmış olsun. Şurada. Şimdi bakıyorum her hidrojen bir bağ yapmış. Ancak karbon burada bir, iki, üç, dört. dört bağ yaptığı için biz buna ne diyeceğiz? Merkez atom. Evet gençler, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.